Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni video yeniden karşınızdayım. Bugün Champ Man on altı oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. İlk öncelikle Türkiye Ligi'nde oynayacağız. dört büyükleri alamıyoruz zaten. Antrenör lezzeti lazım onun için. Büyük ihtimalle Bursa'yı alacağım. Ben ismimi yazayım. Bunu seri çekeceğim büyük ihtimalle. Yani oyunu seviyorum. Süper gelelim. Evet, antrenör listesi istiyor. Yine takımlara bakayım ben buradan. Başakşehir, Kasımpaşa var. Osmanlı, Sivas. Ben Bursa'yı alacağım yine. Alalım Bursa'yı. Bir de buna yeni bir özellik gelmiş. Bunda görevler var. Görev yapıyoruz. On görev yapınca ödül kazanıyoruz. O güzel olmuş ya. Yeni gelmiş. Sevdim ben onu. Devam et, hemen bakalım. Ne diyor bize? Hı-hı. Üst yarısında bitiren diyor bize. Bu arada bir tane görev yapmışız. E-postala kontrol ederek. Görevimiz neymiş? İlk on biri değiştir ve bir maç oyna. Tamam. İlk on biri buradan değiştirelim. Kim alalım? Sercan Yıldırım alalım. Seni alalım. Bir de bir maç oynayacaktık. Şimdi az bir şey kısa. Hızını hızlı yapalım. Maça başlıyoruz. Şöyle göstereyim ben bunları. Maç sesleri var. Oyun bölgesi var. Bunda bir top gelmiş. on beşte yoktu bu. Güzel olmuş. Burada reytingler var iki takımın. Burada ev sahibi takımın reytingleri var. Burada deplasman takımın. Biz buradan yapacağız. Önce izleyeceğiz maçı. Evet, dakika on altıncı dakikada Stone şutu, top direkten dönüyor. Elazığ Spor'a karşı oynuyoruz. Kendi evimizdeyiz. Yıldırım top çerçeve yürüyor. Stone ortaya tutsak kaleye doğru ve gol. yirmi altıncı dakikada bir sıfır öne geçtik Bursaspor. Çok güzel. Bu maçta fark etmeliyiz. Bir kaleci transferi yapacağım. Yapmak istiyorum. Ama bakalım kim yapacağız. Belki kalırım Ertuğrul yine başkasına alırız. Başka pozisyona. Zaten bize herhalde transfer yapmamızı isteyeceklerdir. İlk yarı Bursaspor'un üstünlüğüyle bitiyor. İkinci yarı başladı. Stoch, Dussak kaleye yerden bir vuruş ve gol. İkinci yarının başında iki sıfıra geçtik Dussak'la. Maç iki sıfır oldu kırk yedinci dakikasında maçın.
Evet, taktiklere göre ben oyuncu değişikliği yapacağım. Formasyona gel. Desutter gel. Yorkera gel. Geri devam edelim. Maç devam ediyor değişikliklerin ardından. Maçta iki tane gol atabiliyor sadece ya. Daha fazla atmamız lazım bizim. Bu daha kolay maçımız bizim. Desutter kaleci golü bir kez çok kurtarış yaptı. Ve maç bitmek üzere, son yedi dakika maçın bitmesine. Hadi bakayım bir gol atabiliyoruz mu? Dedim de adamlar hep atak yapıyor. Dakika doksan. Ve maç bitti. iki sıfır kazandık. Olsun, güzel. Görevi tamamladık burada. Diğer görevimiz neymiş? Farklı bir başlangıç formasyonu dene. Oyuncu rollerini ayarla. Tamam. Mesajımız var. Devam edelim. Mesela Serdar Aziz yok arkadaş. Serdar Aziz vermeyeceğim burada. Serdar Aziz istiyorlar genelde zaten. on beşte Serdar Aziz istiyorlardı. Mesaj var. Benfica maçına son iki gün kaldı. Zorlu bir maç. Evet, maçların formasyonu şöyle bir değiştirelim. Şöyle yapalım. Hala devam et. Taktikler, rolleri değiştirelim. Thomas Kaptan, free kullanıcı York, Yorkera, korner, tamam onlar kalsın. Devam edelim. Ve zorlu maç başladı. Bursaspor deplasmanda Benfica'ya konuk oluyor. Bakalım bu maçın galip, maçtan kim galip ayrılacak? Biz galip ayrılmayı çok istiyoruz. Hadi bakayım. İnşallah kazanacağız. Dakika on birde. Güzel güzel. Maçın daha başındayız. Kaçırıyorlar onlar hep ya. Hadi de Sutter direkten dışarı gitti. Sakai ne yapıyorsun sen arkadaşım ya? De Sutter, Jose ve gol! Gol! on sekizinci dakikada deplasmanda bir sıfıra geçtik. Şu oyun bölgesine bakalım bir de buradan.
Aferin kale, aferin Mert. Aferin Mert Günok. Bak maçta iyisin, sevdim seni. Oo güzel güzel. Kaleci iyi ya. Dakika otuz altı. Hadi Stoch. Stoch. Kaleci topu kolayca aldı diyor. Boş kale diyor. Kaleci aldı. Uuu, Julio Cesar başladı arkadaş kurtarışlara. İlk yarı bitmesine son beş dakika. Yapma Jose ya. Desutter. Gol yemeyelim hadi ya. Evet, aferin Mert. Ya arkadaş orada hata yapılır mı ya? Kalenin önünde hata yaptı. Ama ne oldu? İzin vermediler. Of be. Of be. İzin vermediler. Çok güzel. Golü vermediler yani, izin vermediler derken. Stoch ceza aldı. Ya abicim görmeyin şu kartı ya. Stoch Hosogai. Hosogai Julio Cesar kurtardı. Tutacak şansını deniyor. Direkten sekiyor. Talisca banıyor. elli altıncı dakikada yedik golü, bir bir oldu. Kötü oldu bu. Hadi oğlum. Aferin Mert, sen iyisin ya. Hadi ya gol atalım. Hatamız yok lan bizim. Bu ne arkadaş ya, hakem her, her gole sarı kart veriyor ya. Hadi çatamız yok ya. Adamlar hep atak yapıyor. Şuna hadi. Of, Julio Cesar. Özgenç dışarı gönderdi. Juicy'ye bulamadı. Yardel, Luisao değişikliği yaptılar onlar. Hadi, hadi Mert biraz daha dayan oğlum. Sen maçta çok iyiydin. Beğendim seni. Jimenez, Jonas değişikliği var onlarda. Talisca başta çekti.
Arkadaş bir sıfırdan iki bir geri gittik. Dakika seksen iki ya. Ama bu gol de sayılmadı. Foul var. Hadi o zaman biz, bizim gol atmamız lazım. Şuna bak, hala hatamız yok bizim ha. Adamlar hep geliyor. bir bir bitti. Olsun, tamam. Vallahi ben görevi tamamladık biz. İlk puanları diyor. Görevimiz neymiş? Ticari danışman işe al diyor. Alalım. Çalışandan. Ticari danışman alalım hemen. Neymiş diğeri? Kulüp finansman ekranına gir. Finansman girdik. Tamamdır. Bir bas scout al diyor. Onu da alalım. Bas scout aldık. Ne diyor? Bas scout kullanarak bir oyuncu ara ve anlaş diyor. Tamam. Kimler var? Oo, Erkan Zengin falan var ama bak bunlar yaşlı, bana genç lazım. Hepsi otuz yaşından yüksek bunların. Bunlar benim işime yaramaz ki. Tolga Zengin otuz iki yaşında. Ne yapayım ben Tolga Zengin'i? Oo, Caner Erkin alırız. Caner Erkin'i alırım abi. Transfer teklifi yap. Dört buçuk verelim Caner'e. Başka kimler var burada? Ersan Gülüm var. Castro var. Hasan Ali Kaldırım da var. Gitgide bunlar şey oluyor bak, yaşlıları düşüyor, iyi. Burada Yusuf Souza var. Alper Putuk. Okay Yokuşlu. Ee, birisini daha alayım ben ya. Tolga Arslan ama beş. Cenk Tosun var. Alper var. Kim alsam? Hmm. İsmail var. Volkan Şen. Alalım Volkan Şen'i de. Onlarla bakalım. Hadi bakalım, inşallah gelecekler. altı gün kaldı maça. Bakalım yetişecek mi maça? dört gün kaldı. Mesai geldi, iki gün kaldı. Caner Erkin geldi, çok güzel. Caner Erkin kabul etti ama bakalım ne olacak.
Maç iki gün kala. Bir gün kaldı. Oo, Volkan Şen kabul etmedi. Kiralık yapacağım ya. yüzde kırk yapalım. Bu kiralıktan da hiç anlamıyorum ha. Evet, Sporting maçı başlıyor. Maça başlayalım hemen. Ya da Volkan Şen'i almayalım biz ya. Jose Souza'yı alacağım ben buraya. Traore'nin yerine. Baktığımda kadroya. Tamam. Ve Sporting Bursaspor alıyor. Deplasmanda oynuyoruz iki maçtır. Bakalım ne olacak maçta. Daha dünkü maçta bir berabere bitti. Bu maçtan galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Derken on birinci dakikada golü yedik. Kötü oldu bu. Ah kaleci Rui Patricio. Aferin Mert. Şu ilk maçları bir başlasın da. Adama bak akıl yani on bir ile yirmi dörtte attı, iki sıfıra geçti. Şu lig maçı başlasın da maçları. Lig maçlarında oynayalım. Bunlar hazırlık maçları daha. Hep biz kendimizi ligde gösterelim. Rakiplerimiz korksun bizden yani. Hadi bakayım, ilk maçımız Trabzon'laydı herhalde, yanlış görmediysem. Zor bir maçta başlayacağız ama kazanmak istiyoruz. İlk yarı bitti bu arada. İkinci yarı başladı. Ligde ilk üçe girmek, yani ilk üçe girmek istiyoruz. Hedefimiz birincilik tabii ki de. En azından birincilik olmuyorsa bile üçüncülük, ikincilik, üçüncülük. Evet, hemen maça. Hala iki sıfır yedideyiz. Bizim takım o kadar kötü mü ya? Takımımız iyi aslında bize. elli dokuzuncu dakikada Hosogai Bursaspor iki bir geri iki bir yeniliyoruz ama iki bir yaptı maçı. Slimani çıktı. Çıktı herhalde Slimani. Hadi oğlum bir gol daha atalım bari, beraberlik yapalım ya. Dakika yetmiş sekiz olmuş.
Hadi. Maç bitti ya. iki bir yenildik. Olsun tamam. Ondan sonra Trabzon'la lig maçı var yirmi altı gün sonra. Caner Erkin geldi. Evet çok güzel. Caner Erkin'i takımımıza kattık. Görevi de tamamladık. Şimdi ben yeteneği arttı takımın. Şuradan Josef de Souza'ya bakmak istiyorum. Bak, Jose Sosa da var. Bak. Eto ama Eto yaşlı ya. Nerede bizim şey lan? Jose de Souza yok. O zaman Jose Sosa vardı. Nerede? Sosa alır. otuz yaşında ama iş görür en azından biraz. Gelmezse bile arttırırız biraz. Trabzonspor maçına yirmi beş gün kala bakalım. Evet. Lig maçımıza son yirmi, yirmi gün kaldı. Bakalım Bursaspor daha transfer yapacak mı? Volkan Şen tamam almıyorum seni. Yok, Jose Sosa kabul edilmedi. O zaman arttıralım. üçe arttıralım. on sekiz gün, on yedi gün kaldı maça. İnşallah gelecek hadi. Ne oldu? Serdar Aziz beş nokta altı milyar vermem. Galatasaray istiyor bir de. iki hafta kaldı Trabzonspor maçına. Hadi oğlum. Sosa sen de gel de bir atlayalım. Jose Sosa kabul etti. Çok güzel. Hadi bakayım gelecek. Gelecek mi? Caner geldi, iyi oldu biraz. Şunu sil. Hadi bakalım on üç gün kaldı maça. on gün. sekiz gün kaldı. Jose Sosa'yı da takımımıza kattık. Çok güzel. Jose Sosa geldi takıma. Trabzonspor maçı öncesinde iki transferle kapatacağız transfer dönemini. Çok güzel oldu bu. Caner'le Jose Sosa takıma kattığımız çok güzel oldu bu. Artık lige hazır bir Bursaspor var. İki tane mesaj var. Serdar Aziz'i Beşiktaş istiyor. Jose Sosa'yı senden aldım ama Serdar Aziz'i vermem. Lig maçı diyor. Geç.
Görev neymiş? Takım talimattan değiştirir bir maç. Tamam. Onu maçta değiştiririm. Evet, maç, maç günü geldi. Trabzonspor maçı. Evet, hemen Caner Erkin geldi. Sosa da. Ve maça başlıyoruz. Çok güzel. Kadromuz çok güzel oldu. Güzel. Ve maç başladı. Trabzonspor Bursaspor maçı. Taktikleri ben buradan değiştireyim. Taktikler. Ofansif, pas verme, karışık, top çalma sert, tempo hızlı olsun. Pres yüksek, uzaktan bazen, şut. Tamamdır, böyle iyi. Devam ettirelim maçı. Oo, dakika birde gol yedik ya. Biz tam lige hazırız dedim. Dakika birde gol yedik, olsun. Daha maçın başındayız. altıncı dakikada iki sıfır oldu arkadaş. Lige kötü başladı anladığım kadarıyla. Hadi de Sutter direkten geri geliyor. Stop. Kaleci uzaklaştırdı. Bu maçı beraberle yakalayabilir miyiz acaba? Bir gol atalım, gerisi gelir hadi. Sonuncu sıradayız burada. Ya yapma Özgenç ya. Stop kaleci. İlk yarı iki sıfır Trabzon üstünlüğüyle bitti, kendi evinde kazanıyor Trabzonspor. Hadi ya. Hadi gol atalım ya. Stoch ve gol. Dakika altmışta bir iki bir oldu maç. Stoch attı golü. Hadi bir gol daha. Sosa. Hadi Osayi. Kaleci parmaklarıyla. Erkan Zengin Marin'in yerine. Ya abi Özge sen nasıl birisin? Kırmızı kart dedin arkadaş ya. on kişi kaldık ya. Endo'ya Cardozo'nun yerine girdi. Stoch kaleci kurtardı ya. Hadi ya. Hadi maç bitmek üzere. Lan Osayi ne yapıyorsun lan?
Ya arkadaş Hasan Hasan o golü ya. İşte iki bir yenildik ilk maçımızı. Yapacak bir şey yok. Artık Bursaspor Antalyaspor maçındayız. Ya arkadaş ya on yedi Eylül'e kadar diyor. Ya bir ay bir ay var arkadaş. Kondisyon antrenörü işe al. Nasıl değiştiriyoruz lan? Topa sahip olma. Seviye bir kondisyon işe al diyor. Aldık. Diğer bir maçta iki gol at diyor. Bir mi iki gol atacak? Dur lan bir. Evet arkadaşlar, buradan bir baskat oyuncu aramadan değere bakalım. iki milyona bakalım. Gelişmiş. Listelenmiş. Pozisyon. O. Sağ. Nasıl bir şey? Başarı almayalım. Maça beş gün kaldı. dört gün. Antalyaspor maçındayız. Ve maç günü geldi. İyi, Yorkera var. Yorkera da iyi. Hadi bakalım. Ve maç başladı. Kendi evimize Antalya'yı konuk ediyoruz. Bu maçtan galip ayrılmak istiyoruz. Her maçta olduğu gibi. Abicim biz niye hep ilk dakikalarda gol yiyoruz ya? Dakika dörtte gol yedik. Ama izin verilmedi, offside'miş. Ama yani biz ilk dakikalarda gol yiyeceğiz yani kesin. Bizim gol atmamız lazım arkadaş. Yani Sosa aldık, Caner aldık. İşte sekizinci dakika dedik olmasa bile takımımız kötü değil, iyi de niye böyle bilmiyorum. Hadi Sosa, kaleci Fonezi aldı ya.
Jorquera. Sto vuruş yapıyor. Fonezi gola çalıyor. Oğlum. Sosa ve gol. on sekizinci dakikada beraberliği yakaladık kendi evimizde. Çok güzel. sekizinci dakikada Antalyaspor bir sıfır öne geçti. on sekizde beraberliği yakaladık. Şimdi galibiyet için bastırıyoruz. Şu anki durumumuz on ikinci sıradayız bir puanla. Ve gol Traore attı. İlk yarı biterken Bursaspor iki bir öne geçti. Çok güzel oldu bu gol. İlk yarı bitti, ikinci yarı.
Kendilerine mi aldın lan?
Evet arkadaşlar, oyunu yanlışlıkla kapattım. Bu bölümü de burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.